Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa CERİT. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda EBOB ve EKOK konusunu ele alacağız. Bir önceki videomuzda pozitif tam sayıların çarpanlarını görmüştük. Asal sayı kavramına değinmiştik. Bugünkü videomuzda ise yine onun devamı olan EBOB ve EKOK konusunu ele alacağız. Başlayalım dersimize. EBOB sıfırdan farklı en az iki doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne EBOB denir. Şöyle kısaltmasını da baktığımız zaman en büyük ortak bölen denir. Peki ne demek istiyormuş bu EBOB, ona bakalım hemen. Evet, 18'in bölenlerine bakıyordum. Bir önceki videoda da yine sayıların bölenlerini ele almıştık. Yine aynı şekilde 18'in bölenlerine bakıyorum. 1 böler 18'i, 2 böler, 3 böler, 4 bölmez, 5 bölmez, 6 böler, 9 böler ve 18 böler. Doğru mu? Peki benzer şekilde 12'ye de bakalım. 12'yi 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, 6 böler, 12 böler. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan önce ortak olanlarını görmemiz gerekiyor. Ortaklarına bakalım hemen. Evet, birler ortak. Doğru mu? İkiler ortak. Üçler ortak ve altılar ortak. Bunlardan en büyüğünü arıyorum ben. En büyüğü ne bunların? 6 değil mi? O zaman şöyle yazıyorum hemen. EBOB 12,18 6'dır diyorum. Peki. Sonraki örneğe geldim. 120'ye bakıyorum. 120'yi 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, evet 5 böler, 6 böler, 7 böler, 7 bölmez, 8 böler, pardon. 8 çarpı 15 120 yapar değil mi? 9 bölmez, 10 böler, 12 böler, 18 böler mi? 18 de bölmez. 20, 25 bölmez, 30, 40, 60 ve 120 değil mi? Evet. 160'a bakıyorum. 1, 2, 3 bölmez, 4 böler, 40 yapar. 5 böler, evet. 6 bölmez, 7 bölmez, 8 böler, 20 yapar. 9 bölmez, 10 böler.
11 bölmez, 12 bölmez. 13, 14, 15, 16 böler. 32 böler arkadaşlar. 40 böler aynı zamanda. 40'tan sonra ne böler başka? 80 böler. Ve 160 böler. Evet, bunların da bölenlerini bulduğumuza göre bakalım şöyle bir ortak olanlar hangileri? Evet, kırmızı kalemle yazıyorum. Birler ortak değil mi? İkiler ortak. Üçler değil. Dörtler ortak arkadaşlar. Beşler ortak. Altılar değil. Sekizler ortak. Onlar ortak. 16 değil. 20 değil. Burada 20 de olması lazımmış. Yazmayı unuttuk. 20 de var burada. Ve 40 da ortak değil mi? Şöyle bakıyorum. Başka 40'tan başka ortak bölümümüz yok burada. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? EBOB 120 ile 160'ın EBOB'u neymiş? Şöyle 40 dedik değil mi? En büyüğüne bakmıştık. Evet. Peki. Böyle her zaman uzun uzun diye yazmaya gerek yok arkadaşlar. Kısa yoldan nasıl yapılır ona bakıyorum şimdi. Şuna ne diyorduk biz? Asal çarpan algoritması diyorduk. Doğru mu? Evet. Şimdi arkadaşlar birlikte bölmeye başlıyoruz. 2'ye bölünebiliyor mu bu sayılar? Bakıyorum. 2'yi yazdım. İkisi de çift sayı olduğu için bölünebilir. İkisi birlikte bölünebildiği için 2'nin üzerine bir yıldız atıyorum. 2'ye böldüğüm zaman burayı 9. 2'ye böldüğüm zaman burayı 6. Değil mi? Peki bir daha 2'ye böleyim bir daha. Bakalım şöyle. 2'ye bölünür mü 9? Bölünmez. 9'u olduğu gibi indiriyorum. 6 2'ye bölünür mü? Evet. 3. Ama fark ettiniz mi? İkisi birlikte bölünmedi. İkisi birlikte bölünmediyse o zaman buraya ne diyorum? Yıldız koymuyorum. Sonra bakıyorum 3'e bölünür mü? 3'e yıldız atıyorum. Neden? Çünkü ikisi birlikte 3'e bölünür. 3, 1. 3'ü de bir daha 3'e bölerim. Bu şekilde bulmuş olurum. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Yıldızlı olanları çarpıyoruz sadece. Yani şuraya bir daha yazayım. EBOB 12,18. Yıldızlı olanları çarptığım zaman 2 ile 3 çarparım. 2 çarpı 3 o da eşittir ne? 6. Evet, şuraya gelelim hemen. 120 ile 160. 2'ye böldüm bunları. 2'ye böldüğüm zaman ikisi çift sayı olduğu için bölünürler. Yıldız attım. 60 oldu. 80 oldu. Peki bir daha 2'ye bölünürler bunlar. 2'ye böldüm 30 oldu. 2'ye böldüm 40 oldu. Bir daha yıldız attım. 2'ye bir daha bölünürler. Sonuç 0 çift çünkü. 2'ye böldüm 15. 2'ye böldüm 20 oldu.
Bir daha 2'ye bölünür mü arkadaşlar bunlar birlikte? Bölünmezler değil mi? Ama 5'e bölünebildiklerini görüyor muyum ben? Evet. 5'e bölünürler. 15'i 5'e böldüm 3. 20'yi 5'e böldüm 4. Evet, burayı da 3'e bölerim 1 olur. Şu 4'ü de aşağı indiririm. 4'ü 2'ye bölerim 2 olur. 2'yi de 2'ye bölerim 1 olur. Yıldızlı olanlar neler arkadaşlar? 5, 2, 2, 2. EBOB ne? 120,160. Ne diyoruz arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2. Çünkü 3 tane yıldızlı 2 var. Çarpı bir tane 5 var yıldızlı. Ne diyoruz buna? 40 diyoruz. Bu şekilde EBOB'un 40 olduğunu yine şurada da bulmuştuk, 40 olduğunu burada da bulmuştuk. Yani uzun uzadıya şöyle yazmanıza gerek yok. O zaman şu alttaki örneğe bakıyorum hemen. 196, 84. 2'ye bölünür mü ikisi birlikte? Evet, 2'ye bölünür. İkisi de çift sayı. 196 2'ye böldüğüm zaman ne gelir? Hemen söyle. 98 mi gelir? Evet, 98. Peki 84'ü 2'ye böldüğüm zaman 42 gelir. İkisi de çift sayı. 2'ye bölüyorum yine. 2'ye böldüğüm zaman ne oldu? 49 oldu burası. Burayı da 2'ye böldüğümde 21 oldu. Peki ikisi birlikte neye bölünürler arkadaşlar? 7'ye bölünürler değil mi? 7'ye yıldız attım o zaman. 49'u 7'ye böldüm 7. 21'i 7'ye böldüm 3. Bir daha 7'ye bölerim ama ikisi birlikte bölünmez. 3'ü aşağı indiririm. 3'ü de 3'e bölerim. 1. O zaman bunların EBOB'u hakkında ne deriz arkadaşlar? EBOB 196,84 2 çarpı 2 çarpı 7. 2 çarpı 2 çarpı 7. 2 kere 2 4, 4 kere 7 28 diye sonuca ulaşırım arkadaşlar. Evet. Üçlü olursa ne yapacağız hocam? Üçlü olursa da yine aynı şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Evet, bakıyorum sayılar. 2'ye bölünürler mi? Evet, 2'ye bölünürler. 2'ye böldüysem yıldız koyarım 2'nin üzerine. 112'yi 2'ye böldüm. 56 oldu değil mi? 96'yı 2'ye böldüm. 48 oldu. 128'i 2'ye böldüm. 64 oldu. Peki bir daha 2'ye bölünürler bunlar. Çünkü neden? Hepsi birlikte çift sayı. 2'ye bölüyorum. 56'yı 2'ye böldüm. Ne yaptı? 28. 48'i 2'ye bölüyorum. 24. Evet, 64'ü 2'ye bölüyorum. 32. Peki bir daha 2'ye bölelim hemen. 2'ye böldüm. 2'ye böldüğüm zaman 14. 2'ye böldüğüm zaman 12. 2'ye böldüğüm zaman 16. Bir daha 2'ye bölelim hemen. 2'ye böldüğüm zaman 7, 2'ye böldüğüm zaman 6, 2'ye böldüğüm zaman 8. Şimdi arkadaşlar 7'ye böleyim, bir kurtulayım hemen buradan. 7'ye böldüm. Burada 1 kaldı. Bu 6 ile 8 aşağıya indi. 2'ye bölüyorum. 6 ile 8, 2, 6'yı 2'ye böldüm 3, 8'i 2'ye böldüm 4. 3'e bölüyorum. 3'ten kurtulayım. 4 kaldı burada. 4'ü de 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Peki. Burayı da bu şekilde çarpanlarına ayırmış olduk ve EBOB 112, 96, 128. Şuradaki yıldızların çarpımı arkadaşlar. Çarptığım zaman 2 üzeri 4 yapar burası. 2 üzeri 4 de 16'ya eşit. Bir sonrakini de buraya çözerek bıraktım. Video uzun sürmesin diye bu şekilde siz buradan incelersiniz. Ben arka taraftaki EKOK konusuna giriş yapmak istiyorum. EKOK sıfırdan farklı en az iki doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne EKOK denir diyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada iki tane örnek verdim. 6 ile 8'in ekokunu nasıl bulacağız? Şimdi EKOK dediği için ortak katları diyor. Katlarını alacağız arkadaşlar. 6'nın bir katı 6, 6'nın 2 katı 12, 6'nın 3 katı 18, 6'nın 4 katı 24, 6'nın 5 katı 30, 6'nın 6 katı 36, 6'nın 7 katı 42, 6'nın 8 katı 48, 6'nın 9 katı 54 diye gidiyor değil mi arkadaşlar bu sonsuza kadar? 8'e bakıyorum. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72 diye bu da yine sonsuza kadar gidiyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar burada? Bizim için önemli olan ortak olanlardı. Ortak olanlara bakıyoruz önce. Evet, 24'ler ortak mı arkadaşlar ikisinde de? Evet. Başka neler ortak? 48'ler ortak. Şimdi bunlardan neyini istiyoruz biz? En küçüğünü istiyoruz. O zaman 6 ile 8'in ekoku neymiş arkadaşlar? EKOK. Buradaki en küçük hangisi? 24 değil mi? 6 ile 8'in ekoku 24'tür diyeceğiz arkadaşlar. 12 ile 16'ya bakalım hemen. 12 ile 16'ya bakalım. 12'nin bir katı 12, 12'nin 2 katı 24, 12'nin 3 katı 36, 12'nin 4 katı 48, 12'nin 5 katı 60, 12'nin 6 katı 72, 12'nin 8 katı 84, 12'nin 9 katı 96, 7 katı 84, 12'nin 8 katı 96 değil mi? Evet. Yanlış söyledik. 16'ya bakıyorum arkadaşlar.
16'nın bir katı 16. 16'nın 2 katı 32. 16'nın 3 katı 48. 16'nın 4 katı ne yapar? 54, 64. 16'nın 5 katı 80. 16'nın 6 katı 96 diye bu da yine sonsuza kadar gidiyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortaklarına bakıyorduk. Evet. Ortaklarına geliyorum şöyle. Baktım değil, baktım değil, baktım değil. 48 ile 48 ortak ikisinde de. Evet, 48'lerin altını çizdim. Bir sonraki ortak olan ne arkadaşlar? Yukarıda 96 var, aşağıda 96 var. O zaman EKOK 12 ile 16 neymiş arkadaşlar? En küçükleri hangisi bunların? 48 değil mi? O zaman 12 ile 16'nın ekoku 48'miş diyeceğiz. Peki böyle uzun uzadıya yazmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan bakalım nasıl olacakmış. Onu da gözlemleyelim bir. Evet, şu siyahlı yazayım. Şimdi 6 ile 8'in ekokunu arıyorum. Her ikisi birlikte neye bölünüyor arkadaşlar? 2'ye bölünüyor değil mi? 2'ye böldüm. 2'nin üzerine yıldız koydum. 2'ye böldüğüm zaman ne oldu? 3 oldu. 4 oldu. 2'ye böldüm bir daha. Yıldız koymayacağım arkadaşlar. Gerek yok çünkü. Neden? 3 2'ye bölünmez. 3 olduğu gibi insin aşağıya. 4'ü 2'ye böldüm 2. Evet, 2'ye böldüm bir daha. 2'ye böldüm 1. 3 yine olduğu gibi indi. 3'ü de 3'e böldüm. 1 kaldı. Evet. Şu bulduğum sayıları çarpıyorum. Hepsini çarpıyorum. EBOB'da ne yapıyorduk? Sadece yıldızları çarpıyorduk. Ama EKOK'ta hepsini çarpıyoruz arkadaşlar. EKOK 6,8 neymiş? 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 3 24'müş arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar bunu da. Şuna bakalım hemen. 12 ile 16 2'ye böldüm. İkisi birlikte 2'ye bölündü. Yıldız koydum üzerine o zaman. 6. 2'ye böldüm 8. Peki bir daha çift sayı oldular. Bir daha 2'ye böleyim yıldız koyarak. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm, yıldız koymayacağım. 2, 3 2'ye bölünmez. 3 diye indi aşağı. 2'ye böldüm. 2'yi 2'ye böldüm 1. 3'ü de aşağı indirdim 3 diye. Bunu da 3'e böldüm arkadaşlar. 3'ü de 3'e böldüm 1. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Ona bakalım. Ne dedik? Tüm hepsini çarpıyoruz dedik. Doğru mu? 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 3 48 yaptı. EKOK 12,16 48 oldu arkadaşlar. Peki yine benzer şekilde bakalım ne oluyormuş.
72 ile 96'nın ekokunu istemiş bizden. 72 ile 96 ikisi de çift sayı olduğu için 2'ye böleyim bir. 2'ye böldüm. Burası ne oldu? 36 ama 2 yıldızlı. 96'yı da 2'ye böldüm. 48 oldu arkadaşlar. Değil mi? Evet. 48. İkisini birlikte yine 2'ye bölebilirim çift sayı oldukları için. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 24. Bir daha 2'ye bölebilir miyim? İkisi çift sayı. Evet. 2'ye böldüm 9. 2'ye böldüm 12. Şimdi bir daha 2'ye böleyim arkadaşlar. 2 yıldızlı mı bu sefer? Değil. Neden? Çünkü 9 2'ye bölünmez. Bölünmediği için direkt indireyim. 12'yi de 2'ye böldüm. 6 oldu. Bir daha 2'ye böleyim arkadaşlar. 9 2'ye bölünmez. Yine 9. 6'yı 2'ye böldüm. 3 oldu. Evet. 2'ye bölünmez artık bunlar ikisi de birlikte. 3'e bölüyorum o zaman. 3'e böldüm. 3 yıldızlı ama ikisi birlikte 3'e bölündüğünden 3. Bunu da 3'e böldüm. 1. Değil mi? Peki. Yine bir daha 3'e böleyim ki şu 3'ten de kurtulalım. 1 oldu. Ekoklarına bakıyorum hemen o zaman. Ekoklarına bakıyorum. 72 ile 96. Hepsini çarpıyorduk değil mi arkadaşlar? Çarpalım o zaman sizle birlikte. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 3 kere 32 96. 3 kere 96 3 kere 96 da ne yapar? 270 288 yapar arkadaşlar. 288. Bu şekilde bunların da ekoklarını bulmuş olduk. Evet, şuna bakıyorum hemen. Buna baktığım zaman da ne oldu? 2'ye böleyim bir. 2'ye bölünür mü 35? Bölünmez. O zaman 2'ye yıldız koymuyorum. 35 yine 35 diye indi aşağıya. 42 2'ye böldüm 21 oldu. 28'i 2'ye böldüm 14 oldu. Bir daha 2'ye bölelim arkadaşlar. 2'ye böldüm 35. 2'ye böldüm yine bölünmez. 21 diye indi. 2'ye böldüm 7. Peki 7'ye bölelim bu sefer arkadaşlar. Hepsi birlikte 7'ye bölünür mü? Evet, bölünürler. 7'ye böldüm 5. 7'ye böldüm 3. 7'ye böldüm 1. 5'e bölelim 1, 3. 3'e bölelim 1 diye bu şekilde bulduk. O zaman EKOK 28, 35, 42 eşittir. 2 kere 2 4, 4 kere 7 28, 28 çarpı 5 140 yapar. 140 ile de 3'ü çarparsam 300, 420 yapar arkadaşlar. 420. Buna da bakalım birlikte sizle. Ondan sonra da devam edelim. 8, 10, 21. Üçünün ekokunu istemiş arkadaşlar bizden. 2'ye bölebilir miyim? Evet, böleyim bir. 4 olsun, 5 olsun. 21'i 2'ye bölemediğimden yıldız koymadım. Buna 21 de aşağıya 21 diye indirdim. Bir daha 2'ye böleyim. 2 olur. Burası ne olur? 5 bölünmediğinden aynı kalır. 21 bölünmediğinden aynı kalır. 2'ye böleyim bir daha. Burası 1 olur. 5 bölünmediğinden aynı kalır. 21 olur burası da. 3'e böleyim arkadaşlar. 5 3'e bölünmez, aynı kalır. 21 3'e bölünür. 7 olur. 5'e böleyim arkadaşlar. 1 olur. 7 aşağı iner bölünmediğinden. 7'yi de 7'ye bölerim. 1 olur şöyle. O zaman EKOK 8, 10, 21. Bunların da tüm hepsinin çarpımını alıyordum. Evet, dikkat ettiyseniz hiç yıldızlı olan yok. Neden? Çünkü hiç üçü birlikte bir arada bölünmediler. İkisi bölünürse bile almıyorduk. Üçünün birlikte bölünmesi lazımdı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24, 24 ile 5 çarparsam 120, 120 ile 7'yi çarparsam 840 olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bunların da ekokunu bulmuş olduk. Evet. İki sayının çarpımı bu sayıların EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşittir demişiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Şu iki sayının ekokuna bakalım bir. 16 ile 18. 2'ye böldüm. Yıldızlı 2. 8 oldu. 19, 18'i 2'ye böldüm. 9 oldu. 2'ye böldüm. 4 oldu. Bölünmediğinden aynı kaldı. 2'ye böldüm. 2 oldu. Bölünmediğinden aynı kaldı. 2'ye böldüm. 1 oldu. Bölünmediğinden aynı kaldı. 3'e böldüm. 3 oldu. 3'e böldüm. 1 oldu. O zaman EKOK 16 ile 18 Neymiş arkadaşlar? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 3 48, 3 çarpı 48 de 144'tür arkadaşlar. 144. Evet. 144'müş. Peki. EBOB'ları ne arkadaşlar bunların? EBOB'ları. EBOB'ları. Bakıyorum sadece yıldızlı olanları alacaktım. 18. Yıldızlı olanlarını aldığım zaman ne olacak arkadaşlar? 2 diye bulacağım. Peki EBOB'la EKOK'u çarpalım bir. Diyor ki EBOB'la EKOK çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir diyor. 144 ile 2'yi çarparsak 288 gelir. Tamam. Peki 18 ile 16'yı çarparsak ne geliyor ona bakalım bir. 6 kere 8 48'in 8 elde var 4. 6 kere 1 6 4 de elde 10. 108 oldu. 1 kere 8 8 1 kere 1 1. Şöyle toplarsak burayı da 8 aşağı insin. 0 8 daha 8 olur. 1 ile 1'i toplarsam 2 olur. 288. Gördüğümüz gibi birbirine eşit oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar sayılar bazen bu şekilde veriliyor ve bunların EBOB'u ve EKOK'unu nasıl buluyoruz? Ona bakacağız şimdi. Şimdi ne dedik arkadaşlar? A sayısı 2 üzeri 2, 3 üzeri 3 çarpı 5 çarpı 7'ymiş. B sayısı da 2 çarpı 3 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 2. Şimdi EBOB bulmak için EBOB A virgül B'yi bulmak için. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Çünkü böyle sorular gelebiliyor karşınıza testlerde. EBOB'unu bulabilmek için bunların ortak olanların üssü küçük olanı alacağız arkadaşlar. Ortak olanların üssü küçük olanı alacağız. Şimdi ortak olanlara bakıyorum ben. İkiler ortak mı bunda? Evet. 2'nin üssü küçük olan hangisi? Bunun üzeri 1'dir değil mi? Görünmeyen bir 1 vardır. 2 üzeri 1'i mi alacağım, 2 üzeri 2'yi mi? O zaman getirip sadece 2 üzeri 1'i alıyorum arkadaşlar. Üssü küçük olanı alıyorum. Evet. A ile B'ye bakıyorum yine. 3'lere geldim. Bunun üzeri 3 üzeri 3. Bunun üzeri 3 üzeri 5. Hangisi daha küçük? Bu daha küçük değil mi? Çarpı 3 üzeri 3 diyorum. A ile B'ye bakıyorum yine bu şekilde burada.
5'lere baktığım zaman bunun üzeri 1 var görünmeyen. 1 mi küçük, 2 mi küçük? 1 daha küçük olduğu için ne yapıyorum? Getirip 5 üzeri 1'i alıyorum. Şimdi burada 7'ler ortak olmadığı için bakmaya bile gerek yok arkadaşlar EBOB'da. Neydi çünkü? En büyük ortak bölendi. 7'ler ortak değilse 7'yi almama gerek yok. O zaman bunun da EBOB'unu bu şekilde hesaplıyormuşuz arkadaşlar. Ekok'unu nasıl alıyoruz ona bakalım hemen. Ekok'unu. Hani yukarıda üssü küçük olanları aldık ya. Yine EKOK'ta da üssü büyük olanları alacağız arkadaşlar. Üssü büyük olan ne? 2 üzeri 2 var şurada. Hemen onu alacağız önce. 2 üzeri 2. 3 mü büyük, 5 mi büyük? 5 büyük. 5'i alacağız o zaman. 3 üzeri 5. 2 mi büyük, 1 mi büyük? 5 üzeri 2'yi alacağız arkadaşlar. Burada aslında görünmeyen bir 1 vardır değil mi? Yani şöyle ortak olanlara bakıyordum. Mesela örnek vereyim. 3 ile 4'ün ekokunu alırken. 3 ile 4'ün ekokunu alırken 2'ye bölersin 2 olur. 3 aşağı iner. İşte 2'ye bölersin 1 olur. 3 aşağı iner. 3'e bölersin ne olur? 1 olur. Burada ne yaparsın? Hepsini alırsın değil mi arkadaşlar? Aslında şu nedir? 3 ile 3'tür. 4 de 2 üzeri 2'dir. Mesela bunda hepsini birlikte alıyoruz. Yani gördüğümüz gibi ortak olmayanları da alıyoruz. O zaman 7'yi de almamız gerekecek. Buraya bu şekilde EBOB ekokunu da bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet. Bakalım hemen. Şu soruya gelelim. Bu soruda ne diyormuş ona bakalım. EBOB A virgül B 12'ymiş. EKOK A virgül B 80'miş. A çarpı B nedir diyor. Yukarıda dedik zaten biz. İki sayının çarpımı bu sayıların EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşittir. O zaman 80 ile 12'yi çarparak direktmen A çarpı B çarpımına ulaşabilirim. Çarpalım. 2 kere 0 0, 2 kere 8 16, 1 kere 0 0, bir basamak kaydırdık. 1 kere 8 8. Şöyle toplarsam 960 geldiğini göreceğiz arkadaşlar A çarpı B'nin. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda EBOB EKOK problemleriyle alakalı sorular çözeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.